Merhaba çocuklar. Merhaba. Yine bir matematik dersindeyiz. Yine kitaplarımızı açtık. Hazır mıyız? Kitaplarımızı açtık mı çocuklar? Evet, aferin kuzularıma. Bu konuları biz kitabımızda da yapmıştık sizinle ama tekrar ediyoruz. Lütfen sıkılmayın. Bunları tekrar edersek sizde daha kalıcı olur. Tamam mı yavrucuğum? Evet, hepinizi böyle biraz e, sıkıntılı, böyle sanki sıkılmışsınız evde, yorulmuşsunuz gibi geliyor. Oy kuzularım benim. İnşallah çok kısa bir zaman sonra okullarımız başlar, yine bir araya geliriz, yine birlikte oluruz, tamam mı yavrucuğum? Şimdi matematik dersimizden bu konumuzu doğal sayılarla ilgili birlik ve onlukları tekrar ederek devam ediyoruz. Kitabımızı açtık, kalemlerimizi, silgilerimizi hazırladık. Birlikte konuları işliyoruz. Hadi bakalım. Hadi yavrucuğum takip edin. Evet, doğal sayılar. Çocuklar geçen dersimizde de bu onluk ve birlikleri yapmıştık. Yine bunlarla devam ediyoruz. Çünkü onluk ve birlikler konuları önemlidir. Unutmamanız gerekiyor. Ayberk onluk taban bloklarıyla gösterilen sayıları bulmaya çalışıyor. Bu resimleri inceleyelim. on tane küpü var. Yani bir tane onluk demek. Ayberk'in bakın on tane küpü var. Evet, buraya bakıyoruz. Bir onluk, iki birlik, on iki eder değil mi çocuklar? Onluklar bir, birlikler iki de. Bak bu şekilde yazılır. Bir onluk, iki tane de birlik. Evet, buraya bakıyoruz. on üç, bir tane onluk, üç birlik değil mi çocuklar? Bak buraya bakıyoruz. Bak bir tane onluk var, üç tane de birlik var. Nasıl yazılıyordu? Bir onluk, üç birlik. Yani bu şekilde. Buraya bakıyoruz. Bu şekilde değil mi yavrucuğum? Evet. Buraya da ne yazacağız? on üç. Bir onluk, üç birlik. Bu şekilde ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Bu sayfayı yaptınız mı yavrucuğum? Devam ediyorum. Evet, buraya bakalım bakalım. Buraya bakalım. sıfır onluk, sekiz birlik. Yani onluk yok. Sadece sekiz birlik var. Yani sekiz tane küp var. Bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sıfır onluk, sekiz birlik. Buraya mı sıfır onluk, sekiz birlik. Ne yazacağız? Buraya sadece sekiz yazacağız. Değil mi çocuklar? Evet, hiç onluk olmadığı için onluklara sıfır yazıyoruz. Evet. Buraya bakalım. iki onluk, sıfır birlik. on, bak iki onluk yani yirmi. iki tane onluk var. Birlik hiç yok. Buraya ne yazacağız? yirmi yazacağız. Çünkü birliklerden hiç sayı yok. Bak gördüğünüz gibi on, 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 on daha yirmi ama birlik hiç yok. Onun için iki tane onluk var. sıfır birlik var. Hiç birlik olmadığı için birliklere sıfır yazdık ve gördüğünüz gibi yirmi. Evet, buraya geçelim. Etkinlik kısmına geçelim. Sayıları gruplayalım.
Evet çocuklar, bunları evde de yapabilirsiniz. Sayma çubukları, paket lastiği, kağıtla falan yapılabilir. Evet, sıra arkadaşımızla eş olalım. Sıra arkadaşınız olmadığı için evde bir aile bireyiyle yapabilirsiniz. Küçük kağıtların üzerine on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi sayılarını yazalım. Ters çevirerek sıranın üzerine, biz masanın üzerine koyalım. Arkadaşınız bu kağıtlardan, işte yanınızdaki oyun oynadığınız kişi bu kağıtlardan birini seçsin. Kağıtta yazan sayı kadar sayma çubuğu alalım. Çubuklardan on tanesini gruplayarak lastikle bağlayalım. Oluşan onluk ve birlik sayılarını söyleyelim. Farklı bir kağıt çizerek de devam edebilirsiniz. Yani bunu evinizde de yapabilirsiniz. Sonra okula geldiğimizde de biz burada yapabiliriz. Evet, onluk ve birlikleri verilen sayıları yazıp okuyunuz diyor. Bak buraya bakalım çocuklar. Bir tane onluk var, iki tane birlik var. Buraya ne yazacağız? on iki. Değil mi yavrucuğum? Buraya bakıyoruz. Bir onluk, sıfır birlik. on olur. Çünkü birlikler yok. Buraya bakıyoruz. Bir tane onluk, yedi tane birlik. Ne yazıyoruz? on yedi. Buraya bakıyoruz. Bak sıfır onluk, onluk hiç yok. Ama dokuz birlik var. Sadece birlik yerine de dokuz yazıyoruz. Evet, buraya bakıyoruz. Kuşların sayısını yazınız. Evet, kuşları biz birlikte sayalım mı çocuklar? Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane. Evet, kaç? Bir tane onluk var. Evet. Bir onluk. Üç tane de birlik var. Nasıl okuyoruz? on üç. Evet, bunları kitaplarınızın üzerine yapıyorsunuz değil mi yavrucuğum? Sakın sayfa atlatmayalım. Bunları annem benimle birlikte devam edelim. Evet, resme bakalım, inceleyelim mi? Yine bir çiftlik evi, çok güzel. Bakar mısınız? İnek süt içiyor, süt verecek, yemiyor ki size süt verir de içesiniz. Burada bisikletli çocuklar. Evet, bakalım. Ee, çiftlikte ilk önce kim ulaşıyor? Önce bir bakalım bakalım kim ulaşıyor? Bu oğlumuz ulaşıyor. Ondan sonra kim ulaşıyor? Seçerek yuvarlak içine alalım. Çiftliğe en son kim geliyor? Evet, bakalım mı? Evet, birinci önce, ondan sonra kim ulaşıyor? Çiftliğe en son kim ulaşıyor? Evet, önce bu geliyor, sonradan da bu oğluşumuz geliyor. Sıra bildirmek için sayıların sağına nokta koyarız. Hani sıra sayılarını anlatmıştım ben size, değil mi? Evet, ilk önce bir yanına nokta koyduğumuz zaman birinci oluyor. İki koyuyoruz, noktayı koyunca ikinci oluyor. Üç koyuyoruz, üçüncü. Yani o nokta bize e, sırasını ne yapıyor? Belirtiyor. Böyle sıra sayılarını Zaten biliyordunuz, tekrar ediyoruz. Evet, burada tiyatro bileti için insanlar sıraya girmişler. Kaç kişi? Bilet sırasında yirmi kişi varmış. Evet, yirmi kişi var. Birinci sıradaki kişinin kazağı kırmızıdır. Yani, pardon, bu birinci sıradaki çocuğumuzun kazağı kırmızıdır. Yedinci sıradaki kişinin şapkası var. Bakalım yedinci, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci sırada da bu çocuğumuz var. on ikinci sıradaki sırt çantası var. Evet, e, şimdi yedi burasıydı. Evet, burası da yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on ikide. on ikinci çocuğun sırtında sırt çantası var. Değil mi çocuklar? Pembe pantolon giyen kişi on dokuzuncu. Evet, bak burada pembe pantolon giymiş kızımız on dokuzuncu. Gözlük takan da, bu kızımız gözlükçü de gözlük takan da yirminci sıradadır. Değil mi çocuklar? Evet, böylelikle birinci, ikinci, üçüncü sırada bu şekilde ne yapmış sayabiliriz. Evet, siz de diğer kişileri tarif ediniz. Siz de buradakilerine bakarak mesela ikinci sıradaki kişinin mor pantolonu var. Üçüncü sıradaki çocuğun saçı sarı. Üçüncünün ka- kazağı sarı. Siz de bu şekilde bunları adlandırabilirsiniz çocuklar. Evet, buraya bakıyoruz. Çocuklar yüzme yarışı yapıyorlar. Seviyor musunuz yüzmeyi? Kimler çok seviyor? Yazın tatile gidecek misiniz? Orada annenizle babanızla yüzme yarışı yapacak mısınız? Oh, ne kadar güzel. Evet, bakıyoruz çocuklar. Burada çocuklar sırayla buraya ulaşmaya çalışıyorlar. Kaç tane çocuğumuz var? Dört tane. Yüzme yarışında çocukların kaçıncı sırada olduklarını bulunuz. Yanlarındaki kutucuklara yazınız. Evet, bu çocuğumuz birinci, değil mi? Bu ikinci, üçüncü ve bu da dördüncü. Bunların yanına nokta koymayı unutmayalım. Birinci derken mutlaka nokta bırakacağız. Tamam mı çocuklar? Evet, buraya bakalım. Tren vagonlarına bakıyoruz. Vagonların sırasını altlarına yazınız. Birinci vagonu kırmızıya boyayınız. Ee, üçüncü vagonu maviye boyayınız. Beşinci vagonu sarıya boyayın. Evet, yapalım mı çocuklar? Evet, bu birinci vagon, bu ikinci, bu üçüncü, bu dördüncü, beşinci ve altıncı. Pardon, beşinci ve altıncı vagon. Evet, kırmızı birinci vagonu kırmızıya boyayalım. Evet, burası kırmızıya boyadık. Üçüncü vagonu maviye boyuyoruz. Beşinci vagonu da sarıya boyuyoruz. Çocuklar, ben böyle renklerle işaret koydum. Siz onları, vagonları o işaretlediğimiz renklere boyarsanız daha güzel olur. Tamam mı yavrucuğum? Bak, birinciyi kırmızıya boyayın.
Üçüncüyü maviye boyayın. Beşinciyi de sarıya boyayın. Tamam mı çocuklar? Evet, buraya bakalım. Ölçme ve değerlendirme. Bir bakın bakalım neler görüyorsunuz çocuklar. Neler görüyorsunuz? Bir bakın bakalım. Evet. Resmi inceleyiniz. Aşağıda boş bırakılan yerleri resme göre doldurunuz. Evet. Çocuklar şimdi burada bakıyoruz. At yarışı var. Yarışmada nokta nokta numaralı at birinci olmuştur. Hangi at birinci olmuş acaba çocuklar? Altıncı, altı numaralı, e, altıncı numaralı at birinci olmuş. Bakın bu rakamları siz görebiliyor musunuz? Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, bak altıncı at neyi kazanmış? Birinci olmuş. Görüyor musunuz? Atın üzerinde rakamlar var çocuklar. Altı numaralı at birinci olmuş. Evet. Yarışmada üç numaralı at. üç numaralı atı bulabilir miyiz çocuklar? Bakalım üç numaralı at. Evet. Evet, üç numaralı at dördüncü olmuş. Bak birinci, ikinci, üç. Evet, şu dördüncü olmuş. Evet, seyircilerin önündeki çit direklerin sayısı ondan fazladır. Evet. Araçların sayısı ondan fazladır. Evet, buraya bakıyoruz. Hayır, araçların sayısı ondan azdır. Şimdi bakıyoruz buraya. Kaç tane araç var? bir, iki, üç. üç ondan azdır. Araçların sayısı ondan azdır. Evet. Evet çocuklar. Bunu da doldurduk mu kitabımıza, yazdık mı çocuklar? Evet, aferin. Hepiniz de yazdınız. Devam ediyoruz. Evet, e, aşağıdaki sepetin içine on iki tane çiçek çiziniz. Evet çocuklar, şuraya on iki tane çiçek çizin. Siz sepeti buraya on iki tane çiçek çizin. Evet, buna bakıyoruz. Kaç tane mandalina olduğunu bulunuz. Verilen sayıları eşleştiriniz. Kaç tane mandalina var? Bakalım, sayalım mı? iki, beş, sekiz tane. Değil mi çocuklar? Evet, buraya çiçek çizdik. Buraya da sekiz tane mandalina. Evet, bak buraya on iki tane çiçek çizdiniz değil mi çocuklar? dört, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane çiçek. Burada da sekiz tane mandalina var. Bunu da çizdik mi? Evet. Buralara bakıyoruz. Onluk kartlardaki e, sayısını bulunuz. Verilen sayılarla eşleyiniz. Evet, onluk e, bulalım. Onluk kartlardaki sayıları bulalım. Evet, şu sıfır. Evet çocuklar. Bu dört, sıfır, dokuz, bu da altı. Ne yaptım? Eşleştirdim. Evet, burada onluk kartta burada hiç yok. Burada dört tane var. Evet, burada dokuz tane var. Burada da altı tane var. Sizler de eşleştirdiniz mi yavrucuğum? Evet, sizler de kitabınızda eşleştirdiniz. Aferin. Geçiyorum bu sayfayı da. Evet, buraya geldik. sekizden başlayarak otuza kadar birer sayınız. sekizden başlayarak otuza kadar birer sayınız ve buraya yazın çocuklar. sekizden başlayın, otuza kadar birer birer sayın, ondan sonra da yazın. Evet, buraya bakıyoruz. yirmiden başlayarak yüze kadar onar onar sayın. Bunları sayıp ve yazacaksınız. Bak ben yazıyorum. sekizden başladım. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmiye kadar yazdım. Siz ne yaparsınız? otuza kadar devam edebilirsiniz. Buradan yirmiden başlayarak yüze kadar onar. Bak yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Bunları sizler de lütfen kitabımıza yazalım. Evet, beşer ileri sayarken yirmi beşten sonra hangisi? yirmi beşten sonra ne gelir çocuklar? yirmi beşten sonra tabii ki otuz gelir. Evet, buraya bakıyoruz. Resimdeki nesne ve hayvanların sayısını bulunuz, onluk ve birlikleri ayrılmış halde eşleştiriniz. Evet, bakıyoruz. altı tane olan hangisi? Evet, seyircilerin öndeki çit direklerinin sayısı kaçtır çocuklar? on altıdır. Tamam mı? on altı tanedir. Evet, polis aracının sayısı bir tane, atların sayısı altı, e, Ayberklerin önündeki çit direklerinin sayısı da kaç taneymiş? Evet, altı, bir, on altı. Evet, buraya bakıyoruz. Şimdi e, bununki bir onluk hangisi çocuklar? E, buraya bakıyoruz. bir, sıfır, bir. Onluk hiç yok, sadece bir. Evet, buraya bakıyoruz. sıfır, altı, onluk yok. Evet, on altı, bir onluk, altı birlik. on beş, bir onluk, beş birlik. Evet, burası da on ikide bir onluk, pardon, ne yapıyor bu? Evet, bir onluk, iki birlik. Bu da on ikidir çocuklar. Tamam, geçiyorum. Evet, buraya bakıyoruz.
Buraya bakıyoruz çocuklar. Aşağıda verilen grupları birebir eşleyiniz. Grupları karşılaştırınız. Eşit, e, daha çok, daha az kelimeleri ile ifade ediniz. Şimdi buraya bakıyoruz. Bu sayfayı açtık mı çocuklar? Evet, buraya bakıyoruz. Mavi sıradaki seyircilerin sayısı ne kadar? Bir bakalım. İkişer ikişer sayalım isterseniz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Evet. Buraya bakalım. Kırmızı sıradaki seyircilere bakalım. Ee, bakalım kaç taneymiş. Evet. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on beş, yirmi. Evet, bunlar da, bu da yirmi, bu da yirmi eşitmiş. Evet, e, buraya bakıyoruz. Seyircilerin önündeki çift direklerin sayısı e, bu e, on altı, bu on beş. Tabii ki on altı, on beşten daha fazladır, daha çoktur. Evet, buraya bakalım çocuklar. Araçlara bakalım. Araç üç tane. At sayısı kaç tane? altı tane. Evet, buraya bakıyorum. üç tane. Ee, burası üç. Buraya bakıyorum. altı. Tabii ki e, altı üçten daha çok. Evet. Buraya gelelim çocuklar. Burayı dolduralım hep beraber. Takip ediyoruz. Kırmızı sıralardaki seyirciler beşer beşer sayınız. Bulunduğu sayıyı yazınız. Evet, şuraya bakalım. beş, on, on beş, yirmi. Evet, sayı yazalım. yirmi tane saydık. beş, on, on beş, yirmi, yirmiyi yazdık. Mavi sıralardaki seyircileri sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Burada kaç kişi var? yirmi. İkisi de birbirine eşit. Ayberk'in önündeki çitler on beş direk var. on beşten geriye birer birer. Sayın bakalım on beşten geriye doğru birer birer. on beşten do- geriye doğru. on beşten geriye doğru sayarsak sayalım. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Siz de benimle saydınız değil mi yavrucuğum? Siz o saydıklarınızı lütfen buraya ne yapalım? Yazalım. Mutlaka yazalım. Tamam mı çocuklar? Bu konumuzda bu kadar. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın.